Anam benim bu saçlar ne öyle? Cümleten selamünaleyküm dostlar, kanalımızın. Cümleten selamünaleyküm dostlar, yeni video hepiniz olmuyor ya. Cümleten selamünaleyküm dostlar, kanalımızın yeni videosu hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerinizdedir. Şimdi traktörümüz, yeni traktörümüze bir sanayiye gideceğim. Sanayiye gitmemin sebebi de şu. Arkaya şu sistemden var. Bunu bizim buranın sistemine getireceğiz. Yani yanları zincirli olan. Çünkü bizim buralarda biz tek dingil bir romuk kullanıyoruz. Bizim buralarda tek dingil romuk kullanılır. O yüzden bu bize çok sakat. Yani bizim buralarda romuk çok devrilir. Devrilme riskinden dolayı da traktörü de Allah korusun devirir. O yüzden biz bu sistemi değiştiriyoruz. Hay Allah be, karanlık çıktı. Kesim işlemi bitti. Bizim taktıracağımız da bunlar. Evet, çeki demirini taktık. Nihat abimle taktırdık çeki demirini. Taktık, saat şu an kaç? 3.30. Vallahi sabahtan beri anca yani bunların uzunmuş işi, tak çıkar ölçü al falan. Uzunmuş yani bunların işi. Evet, yeni motorumuz gördüğünüz üzere Hatat A110 Maxi. Çok şükür Rabbim bize bunu nasip etti. TT55'i sattık. Onun yerine de bunu aldık.
Şu an traktör yaklaşık bende yani hemen hemen bir aydır bende, gayet de memnunum yani hiçbir sıkıntısını olsun. Yani şu da şöyle olsaymış dediğim bir şey yok çok şükür. Gönlümce bir motor oldu. Hani tek motor alma, yakıt konusunda çok şey sıkıntı çekersin falan diyen insanlar çok oldu. Yani şu anlık ben yakıtından memnunum. Bayağı da bir yer işledik. Soğuk, ellerim donuyor, bir de burnum da akıyor. Ha? Yani traktörü bayağı da bir yer işledik. Ya yakıt konusunda gerçekten ben yani beni tatminkar, yani tatmin ediyor beni. Tabii 55'ten sonra güzel, yani 55'ten sonra fazla yakıyor ama hani dedikleri kadar da yakmıyor. Tek sıkıntısı şu gazın çok yukarıda olması. Yani ayağım böyle oluyor. Bunu hiç hoşuma gitmedi. Tek sıkıntısı o yani benim gözüm şu an. Ama traktörün gerçekten de yani maşallahı var. Arkasına ne takarsan takayım yani bana mısın demiyor. Tabii yani sonuçta 110'luk motor. 55'ten sonra hani insan ya şu da şöyle olur mu diyor yani. Ay Allah yoldan çıkıyordum. Bir de bu ayrıyetten DT diye geçiyor galiba. Yani ayrıyetten buna 1000 devir var. O benim çok hoşuma gitti. 540 ekonomi yok ama 1000 devir var. Bu da bana ne fayda sağlayacak? Balya yapmada ben burada 12 gaz balya yapabileceğim. Bu benim gerçekten hani arayıp da sonradan fark ettiğim bir özellik. Hani motorun hep 1000 devir olmasını istiyordum. Buna da hiç bakmadık yani 1000 devir var mı yok mu? Ona da hiç bakmadık. Rastgele şöyle bir baktım, burada 1000 devir gözüküyor. Yani Allah'ın sevgili kulu muyum neyim artık? Çok hoşuma gitti yani bunda 1000 devir olması. İstiyordum yani. Motor alma sürecinden de bahsedeyim. Biz bu motoru Tekirdağ'dan getirdik. Aralığın ikisinde oy oy oy. Aralığın çok ses yapıyor bir tek sıkıntı o. Aralığın ikisinde biz bunu Tekirdağ'a gittik babamlarla. Hani ben bu motoru gösterdim, ilanda vardı, dedim baba böyle motor var hani güzele de benziyor, gidip bakalım dedim. Dedi ki hani Tekirdağ'a gitmeye gerek yok. Bolu'dan ben bulurum dedi. Dedim sen bulamazsın Bolu'dan. Bulurum bulamazsın derken Bolu'daki motorlara da baktık. Yok yani gerçekten hani bizim Bolu'da Yani anlamadığım tarzda çok fiyat şişiriyorlar. O yüzden de bulamadık yani motor. Hani istediğimiz tarzda ölü motorlara dehşet fiyatlar biçiliyor. Dedik baba madem hani babam dedi oğlum biz mecbur artık Tekirdağ'a gideceğiz dedi. Yani o motora bakacağız dedi. Eğer bu da olmasaydı hani zaten Tekirdağ'a gittiğimizde her yer traktör şeyi gibi, sanayisi zaten yok. Traktör galerisi gibi her yer. Hani oradan gidip de traktör almak mümkün değil zaten. Sonra gittiğimizde bu traktör orada kiralık verilmişti. Yani sürüm yapıyordu o zaman. Hem orada benim zaten gittiğimde Tekirdağ'a gittiğimizde dörtlü 16 pulluk vardı arkada. Gaz ayağı, pulluk, şey, tombul derler. Onu saçma falan. Onları deneme fırsatım oldu. Yani çok şanslıydım yani o konuda. Traktör gider gitmez denedik yani orada. Pullukla falan. Artık burada sekeceğiz. Ama mesela benim anlamadığım şu. Tekirdağ'da dörtlü 16 pulluk çekiyorken bu motor yani çok rahat çekiyordu. Ama buraya gelince 5'li, 8, 10, bak onlar zorluyor. Hani herkes der ya bizim tarlamız çok sert, yani bizim toprağımız çok sert toprak. Demek oluyor ki Tekirdağ'ın toprağı buradan çok hafif bir şey yani. Çünkü motor 5'li 10'lu pullukla bazı yerlerde zorluyor. Şunu ben alacağım buradan, yoksa bu orada bir şeyler kıracak. Heh. <laughs> Bir de çok sekiyor. Kelleyken motor çok zıplıyor. Traktörün hani özelliklerinden bahsedelim. Hani yolda boş geçmeyelim. Traktörün üzerinde 114 DTA modelim ne olması gerekiyor Perkins'in. Bu motor 416 Nm tork. Ve bu motorla 102 beygir olarak sunmuşlar bize Hatat. 12 ileri 12 geri vites seçeneği var. Yani şu ileri geri, şunlar 1 2 3 4. Şu ise yavaş, orta, hızlı diye seçenek var burada. Traktörün ağırlığı toplam ağırlıklarla beraber 4200 kilo. Traktörün uzunluğu yaklaşık 4 metre, yüksekliği de 3 metre. Başka ne söyleyebilirim? Deposu 115 litre oluyor deposu. Başka kaldırma kapasitesi 3700 kilogram. Önlerde 400 kilo ağırlık var. Yan arka <clears throat> tekerleklerde 160'tan 2 tane, yani 320 kilogramın arka tekerleklerde var. Başka ne söyleyebilirim? Çok zıplıyor. <laughs> Şu anlık bu kadar galiba. Yani aklıma gelenler bunlar.
Ya traktörün ben çekisinden gayet memnunum. Beni gerçekten tatminkar ediyor yani. Tatmin ediyor beni. Hani bizim bunu yapmamız sebebimiz şu. Biz orman yapıyoruz. Hani orman yapmasak da biz tek dingilli bir romork kullandığımızdan dolayı bunların devrilmesi yani diğerlerine nazaran çok daha yüksek oranda. O yüzden hani motora devirmemesi için bizim şu eski TT55'lerden bilirsiniz öyle sistem yaptırdık buna da. Hani çıkarttığımız 5 kilo, hani 5000 kilogramdı. Yani 5 tonluk yük atabilirdin arkaya. Şimdi bunun artık öyle bir limiti yok. Yani at atabildiğini. İstersen 2 romork ağırlığındaki yük kullan, yine hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Tabii hani kulu yaptı. İlla ki kırılabilir yani.
Çekil artık, vuracak seni. E nasıl çekileyim buradan?
Ay Allah'ım, ördek gibi ya. Bir de tek sıkıntı ne biliyor musunuz mu? Adamlar korna çalıyor, ben onu duyamıyorum. Benim kulaklarda mı var sıkıntı? <laughs> Ben anlamadım ki. Yani bu motoru tavsiye eder miyim? Açıkçası hani bunun emsallerine bakaraktan şey var. Tümosan 8105'ler falan var. Hani fiyat skalasını alırsak bence nazaran hani arıza konusunda, telefon çalıyor zannettim. Arıza konusunda bu daha iyi. Yani bana nazaran. Çünkü çok araştırdım ben bunu, hani Tümosanların hani biliyoruz hani çekişi güzel motoru. Aksini kimse iddia edemez ama arıza konusunda çok yani yüksek arıza ve yani çok, ne diyeyim, oranı çok yüksek yani arıza yapma oranı çok yüksek. Ama Hatat biliyorum. Alan herkes bana hani sen bu motoru bozamazsın falan diyor, hani inşallah da bozamam. Yani çok kolay kolay arıza vermez diyor. Çünkü en düşük arıza veren modeller bunlarmış diye biliyorum. Bakalım hayırlısı. Kul yapımı artık hani arıza yapmaz diye bir şey yok. Bir de şu oturak şöyle vuruyor. Buna bir şey düşünmek gerekiyor.
Evet, traktörden çıkanlar bunlar. Hatta karanlık gözüküyor mu bilmiyorum ama. Şöyle flaşımızı açtık mı? Hı. İşte maksimum 5 ton atabilirsin diyor. Artık biz bundan kurtulduk. Gak gak. Ve bu sisteme geçtik. Ayaklarında çamur yok değil mi? Şu sisteme geçtik. Yani bunun artık bir limiti yok. Atabildiğini. Allah'ın izniyle bir sıkıntı çıkarmaz bize. Heh. Şurada bir tane pul yerimiz. Pim yerimiz. Vallahi çok güzel oldu yani. İşçiliği falan 10 numara oldu. Traktörü aldıktan sonra ekstra olarak ben 2 tane ışık taktırdım bunlara. Şöyle hatta göstereyim. Şuradan şunları taktırdıktan sonra şu ön ışıklara gerek bile kalmadı. Ve şöyle şuraya bir parklara küçük bir çakar taktık. Evet. İçi falan çok pislendi. Şunu da şurada kapattık mı? Tamam. Su üstünü açamadım. Yani açmak da istemiyorum çünkü çok ağır bir halı. A110 Maxi. Çok şükür aldık bir tane traktör. Allah'ın izniyle artık bu bizim işimizi görecek.
Ön tekerlekleri değişmiş. Arka tekerlekleri daha orijinal lastikleri. Güzel yani, bizi tabii 2 yıl daha idare eder bu arka lastikler. Başka diyeceğim var mı diye bakıyorum da motora. Traktörü bir de hava kompresörü var. Böyle pıs pıs. O da sağ alt tankta hemen şurada. Başka da diyeceğim bir şey yok. Bir de benden önceki sahipleri buna böyle bir şey taktırmış. Traktör hani kaldığında falan çekmek için buna böyle bir şey taktırmışlar. Çok güzel olmuş. Ya şimdi şu çok ağır olduğundan üşeniyorum. Yoksa açık indireceğim de şimdi tekrar takmaya üşendim. Videonun sonuna gelelim dostlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yağmur geliyor. Bir an önce aşağı gitmem gerekiyor. Unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Rabbimin herkesin istediği güzel bir motor nasip ettiği bir yıl geçirmesi dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ne oldu, beğendin mi?